Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece.
Aşık Veysel sözleri. Her gün aklımdan geçiyorsun, insan bir selam verir. Dünyaya gelmemde maksat neydi? Bir sadık dost. Benim sana verebileceğim çok bir şey yok aslında. Çay var içersen, ben var seversen, yol var gidersen. İnan sana değil kastım, cahille muhabbeti kestim. Güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa. Yüzü güzel olana 40 günde doyarsın da, gönlü güzel olana 40 yılda doyamazsın. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece.
Uzun ince bir yoldayım.